Evet, nasıl buldun İzmir turumuzu?
Gayet iyi.
Bu Porsche'yi beş sene sonra mı alacağız şimdi biz? <laughs>
Hedef öyle.
Allah'ım ya.
Coşkun Bey'e de <laughs> şöyle aman Coşkun Bey iyi kullanın.
<laughs>
<laughs> Fazla kullanmayın.
Coşkun Bey iyi kullansın, evet, fazla kirletmesin. Ay. Arabayı tanıtalım. Araba otomatik vites, krem deri koltuk, kahverengi, açık kahve. Ondan sonra başka üstü açılıyor, üstü yok. <laughs> Turbo murbo bir şeyler. Kaç vites? yirmi bir vites.
Yedi.
yedi vites. <laughs> Ondan sonra işte gerekli ekipmana sahibiz. Kel kafamız var, güneş gözlüğümüz var.
<laughs> Şu kronometreymiş.
Kronometre var. Kronometre işte hangi kız kaç saniyede arabanın üzerine atlıyor onu hesap. <laughs>
Evet. Dokunmatik radyo falan.
Dokunmatik var, o var, bu var. Alsancak'ın ortasındayız.
Düz mü gidiyor?
Sola döneceğiz. Kırmızı yandı. Bekle bekle daha iyi. Ay ay ne güzelmiş. Evet, bu meşhur Alsancak'ın burası Cafe Victoria'sı.
He.
Ortamlar böyle. Bir mesaj vermek istiyor musun Polonya halkına? <laughs>
Polonya. Ey Polonya halkı. Siz burada İzmir'e biraz <laughs> istediğiniz kadar düşünün, hayatta bulamazsınız.
Bakın Polonya halkı, bakın. Bir daha <laughs> nerede bulacaksınız böyle insanlık?
Böyle bir İzmir'i sayar istediğiniz kadar.
Bak şu güzelliğe bak, güzelliğe. Şu güneşin tatlılığına bak. Ay, ay. Evet. Var mı bedava? Boş erkek var diye var. <laughs> Evet, hadi bakalım.